Subhanallah.
Bura nerede şimdi emmi?
Bura mı? Çayköy.
Aşağısı mı çekiyor? Yayla karşı tepe. Onu bir bulak nerede kaldı? Orası.
Orta çiftlik, aşağı çiftlik, orta çiftlik, Tepeköy orası.
Allah.
Bulunduğumuz mevki neresi?
Burası mı?
Hı.
Burası nereydi lan?
Bana mı soruyorsun? Nasıl köylüsün?
Kayalı yok. Kayalı o bir taraf. Kayalı
Karşı tepe?
Elişte Kayalı. Kayalı'nın şu suratta Orta Güney. Orta Güney orası. Burası Aruklu.
Arıklı.
Aruklu'nun sırttayız şu anda.
Nasır'ın girişi.
Nasır'ın girişi.
Kavaklar. Otoban.
Nasır'ın girişi, Nasır'ın bir de o tarafa o yana döner Karatepe bakıyor.
Burası yıkılgan lan, yıkılgan. Aşağı altımız yıkılgan. Subhanallah velhamdülillah. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Köyün girişi Karatepe, Söğütözleri Kıraçlar. Söğütözleri Kıraçlar mevki.
Bismillah.
Karşıda Zara.
Heh, ayva.
Zara, Zara, Zara. Nerede kaldı Zara?
Elhamdülillah. Allahu Ekber. Vahdehu la şerike lehu.
Zara sanayi.
Evet.
Ve mâ erselnâke illâ rahmeten. Alemlerin alemi sensin.